Dedi.
Hepinize merhaba, ben Kerem. Bugün yepyeni bir futbola tepki yorumlama videosuyla karşınızdayız. Bugün Antalyaspor Galatasaray maçına izliyoruz.
Kerem arka arkaya
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
çalımlar bir anda süratlendi.
Baba bir diğer maça gelebilir misin?
Sonrasında faul kararı geldi.
Diğer maç dakika 15 ve 2-1 Beşiktaş'ın üstünlüğü var.
Bünyamin beklediyor.
Haftaya Beşiktaş'ın maçını izleyeceğiz diye tahmin ediyorum. Tam bilmiyorum.
Ali Bek'ten tekrar Kıvırcık.
Yine Galatasaray'ınkini de izleyebiliriz ya da dönüşümlü olarak izleyebiliriz. Bu maçta yine biraz dönüşümlü olarak izleyeceğiz.
Geriye dönüyor Karaoğlu.
Beşiktaş'ın 2-1'lik üstünlüğü sürüyor.
Aziz Bey'e doğru.
Kayseri çıkmaya çalışıyor. Baba diğer maçımıza gelelim. Siz de hala kanalımıza abone değilsiniz. Aşağıdaki butonlardan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Var ya, savunma olmasaydı yani o adam ıskalasaydı Kerem Aktürkoğlu belki de atacaktı.
Yerinde. Galatasaray'ın hücumu devam edecek. Şener.
Kadromuzu nasıl buldun?
Etebo.
Yani geçen
Jetson.
Elimde olan kadro bu.
haftanın aynısı gibi Donk cezası bitmedi mi?
Donk oynuyor.
Ah, Donk oynuyor güzel. Evet, Donk'un oynaması beni mutlu etti.
Nefes bıraktı Şener.
2 sezon önceki Antalyaspor maçının adamı Donk'tu zaten. Güzel Donk'un oynaması.
Atak değişiyor Galatasaray'da Marcao.
Valla ne bileyim.
Ömer Bayram. Ömer.
İnşallah. Skor tahmini yapalım.
Kerem.
Maç 0-0 zaten.
Alamadı topu. Şimdi Freddy.
Ben 3-1 Galatasaray diyorum.
2-0 olabilir.
Ardından Popen.
Galatasaray.
Uzun gönderdi.
Diğer maçın skor tahmini yapıyor. Yap.
O maç berabere bitecek.
Kerem Donk ikilisi. Freddy geldi, dokundu.
Kaç kaç?
Ömer geldi, alamadı.
Söyle söyle.
Yerden pas şimdi.
Bak berabere, benim de aklımdan o geldi.
3-3.
Berabere biterse 3-3 biter ama bence Beşiktaş maçı alacak.
Etkili geliyor. Antalyaspor ceza sahası. Bünyamin ayakta kaldı.
Hatta kaç kaç alacağını da söyleyeyim.
Bünyamin kendi gitmeyi denedi.
4-2 alacak.
Marcao.
Yani inşallah berabere kalır ya da mağlubiyet alır ama biraz zor gibi.
Araya giren Marcao.
N'Koudou forvet oynuyor değil mi?
İşte az önceki pozisyon.
İlk golü kim attı?
Serdar, Bünyamin.
Beşiktaş'ta.
Ghezzal.
Rachid Ghezzal.
Burada hücum devam etti Etebo'ya.
Maç çok hızlı başladı.
Penaltı attı. Ya biriniz bu tarafa açığa gelinsene ya. Niye o tarafa yükleniyorsun?
Orta geriye.
Ben anlamıyorum yani.
Etebo'ya pas.
Heh, oyunu açın ya.
Marcao.
Yürü Ömer Bayram soldan ya. Ömer Bayram yürü, orada durma ya.
Ömer.
Allah Allah.
Sol bek oynuyor ya.
Gedson Fernandes.
Olsun sol bek oyunu, top bende ya. Top bendeyse saldırırım.
Jetson Etebo'ya bıraktı.
Çak!
Etebo önü kapandı, Ufuk geldi.
Hadi be.
Pas yerden Şener'e. Şener. Jetson Fernandes.
Bak bir tane 18 çizgisinin üstüne gelen yok.
Jetson ayağının dışında Marcao'ya.
Güzel pas verdi Gedson'a.
Marcao. Yerden Emre Akbaba şık bıraktı. Çok güzel paslaşmalar.
Dedim Ömer Bayram neler yapıyor?
Emre Akbaba koştu. Halil de koştu ama top dışarıda.
Meğersem kramponlar aynıymış Emre Akbaba'yla. Kapatın önünü, Şener kapat önünü.
Serdar Gürler geliyor. Antalyaspor kalabalık geldi. Şimdi yerden pas.
Freddy.
Freddy ceza sahasında Galatasaray savunması kalabalık karşıladı.
Hadi Gedson.
Sakatlık var.
Antalya'da gitti.
Sakatlık var. Jetson da dışarıya gönderdi.
Hemen de Gedson güzel bir şekilde topu dışarı attı.
Serdar Gürler arka arkaya ismi tutuyor.
Serdar yerde.
Emre Kılınç ceza sahasına gönderdi. Ömer Bayram kafayla indirdi. Şut kaleye doğru sekti. Ceza sahası karambol Kudryashov.
Halil Onsu vurmak.
Boşta kaldı. Şut dışarı gitti. Emre Kılınç arka arkaya pozisyonlar.
Aziz Bey işte topu centilmence dışarı gönderdi.
Beşiktaş maçı hala 2-1. Dakika 23.
Az Vida mücadelesi.
Burada bir de faul var.
Vida sakatlandı bu pozisyondan sonra.
Bir de forvet mi oynuyor? Kim forvet oynuyor? N'Koudou mu?
N'Koudou ile gelişmişti atak sevgili seyirciler.
Neyse biz kendi maçımıza gelelim. Serdar Gürler de sakatlandı.
Beşiktaş'ın
Ryan Donk ceza sahasına gönderdi Ömer'e doğru.
Çok penaltı.
Hayır hayır hiçbir şey yok.
Ömer yerde kaldı. Top sekti. 3 oyuncu yerde şu anda.
Faul yapıyor.
Antalyaspor ceza sahasının içinde.
Ben verirdim penaltıyı.
Taç atışını sürecek dedi Mete Kalkavan.
Orada itiyor çünkü.
Durun diyor.
Şimdi izle, itiyorlar.
İşte
Oğlum.
Halil'i itiyor bak.
Donk giriyor Bahadır orada.
Bak hiçbir şey yapmıyor Ömer Bayram.
Mert, Bahadır, Ömer hepsi aynı anda yerde.
El offside sayılmıyor ki. Offside yok. Ömer Bayram'a penaltı.
Fraport Antalyaspor kullanacak taç atışını. Kullan dedi Mete Kalkavan. Sarı kart.
Hadi be. Kastı bir şey yok.
Podolski sarı kart.
Kasti bir şey yok değil. Kasti yapıyor.
Topa müdahale bak.
Şener'le olan mücadelesi.
Bilerek yapıyor.
Az önce Podolski yerde kalmıştı. Şimdi Şener yerde, sarı kart Podolski'ye.
Bak bir dakika bile geçmedi Şener Podolski'ye faul yaptı. Aynısını şimdi intikam olarak gitti Podolski yaptı.
Bir dakika içinde yine aynı isimler pozisyonda.
Sarı kart doğru bir karar.
İşte az önce
Offside. Ha.
yaşanan mücadele Podolski ve Şener böyle yerde kaldı.
Bilerek yapıyor.
Podolski'nin bu sert hareketi sonrası sarı kart geldi Mete Kalkavan'dan.
Değil mi? Podolski bilerek yapıyor.
Şener kalkamadı. Sağ alttaki görgü alanında.
Bence de kalkamaz. Çok felaket şey gidiyor. Bir de çivli ya onlarınki. Daha da beter. Hemen diğer maça geldik. Hala 2-1 ve aynen öyle 2-1.
Francisco Montero. Vida.
Ve bu arada şunu söyleyeceğim. Beşiktaş'ın stadının zemini çok kötü.
Gökhan kafayla çevirdi Ljajic. Rozier.
Acaba niye böyle olmuş?
Ghezzal. Topuk pası düşünüyor. İsabetli değil.
Neyse biz kendi maçımıza gelelim. Skor 2-1, ara ara da böyle kontrol edeceğiz.
Sarı kart geldi Podolski'ye bu pozisyon sonrası. O.
Aç işte sola ya.
Ömer Bayram yeniden Etebo. Pres var Bünyamin'den, pas Marcao'ya. Ryan Donk. Dakika 59, durum 0-0. Emre Kılınç.
Oğlum hep aynı çizgilere gidiyorlar ya. Ulan ortaya doğru dönünsen ortaya.
Şener. Emre bıraktı.
Dön bak ortada adam boş ya.
Gedson Fernandes. Ondan
Allah Allah.
Etebo iyi iyi. Etebo görüyor.
Etebo önünü açma çabasında ceza sahasına gönderdi Kudryashov.
Çok güzel pas. Ya Emre vallahi billahi yeter be.
Hadi oradan be.
Yeter be.
He.
Kalmıştı.
Buna da penaltı bekleme be. Abartma artık ya.
Hangi emin olursam kart gösteririm işte Emre Kılınç'a.
Vallahi sarı kart gösterilir ona.
Freddy'ye pres var.
Gedson'dan.
Ya ona da faul beklemezsin ki ya.
Gedson faul kararı.
Ya.
Verilmez, buna da verilmez.
Farklı açılardan ekranlara yansıdı.
Ya hiç mi adam ayağını uzatmayacak birbirlerine değmeyecekler?
Orgill'e doğru.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Şundan 5 sene önceki maçların özetlerini izliyorum.
Şener bir kez daha. Emre Kılınç, Kudyaşov dokundu.
Biraz sert oynanıyor. Yani
Bünyamin Kudyaşov.
Ya futbol odur oğlum ya.
şu ligde Melo varken ne bileyim.
Podolski.
Ya biraz insan tatlı sert. Tamam kasti bir şey yapmayacaksın ama tatlı sert
Kudyaşov, Bünyamin
Yani
oynayacaksın.
geldi, aldı topu.
sert oynanıyor. Şimdi baskete döndü oyun ya.
Yeniden Kudyaşov, paslaşmalar arka arkaya.
Şuna baksana.
Kadınlar bile vallahi
Freddy mi?
Freddy'ye, orada Halil geldi, dokundu, kazandırdı.
bunlardan daha sert oynuyor ya.
Takım arkadaşından topu.
Ya diyorum kadının bacağı çıkıyor. Cenk Tosun gibi kadın vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Şimdi Emre. Solda Ömer geliyor, yatarak müdahale.
Oturtturmaya çalışıyor.
Ömer Bayram bir müdahale daha.
Ya oturtturup oyuna devam etmeye çalışıyor yani.
Şimdi Antalyaspor geliyor Mert'le.
Kadınlar harbiden şu an şu Süper Lig'den daha sert top oynuyorlar.
Yaptı Ailton'a. Ailton.
Yani inşallah.
Gökhan.
Dakika 33, Beşiktaş 2, Kayserispor 1. O maçta değişen bir şey yok. Galatasaray maçında değişen bir şey yok. Galatasaray maçı da 0-0.
Boffin.
Uyutuyor Galatasaray maç adamı uyutuyor.
Vallahi hiç zevk vermiyor ya.
Etebo kafayla indirdi. Kaleye baktı. Şut!
Hadi be.
Anana.
Tüh.
Emre direkten döndü.
Güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu. Emre Kılınç'tan öyle şut beklemiyordum da direkten döndü.
Yine Galatasaray bir dönme çabasında Orgill girdi araya. Donk bırakmadı. Galatasaray az önce gole yaklaştı.
İşte bak, taraftar çok büyük eksik.
Şimdi Etebo.
Bir taraftar olsa şu takımlar o kadar coşkulu oynayacak ki.
Etebo'dan Ömer. Ömer Bay mücadele ardından Kötü
Bence faul yok. Var mı?
Omuz atıyor oğlum, görmüyor musun?
kalkalan Galatasaray kullanacak diyor.
Tam omuz omuza işte.
Omuz omuza başka, omuz atmak başka.
Top ceza sahasında Muslera. Bu topun sahibi. Halil Dervişoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Kerem çalım attı.
Çok güzel sıyrıldı.
Kerem gitti. Ceza sahasında orta yerden savunma dokundu. Halil döndü vurdu. Boffin. Boffin. Yine Boffin.
Yani Halil bir de topu tam tutamıyor.
Halil Dervişoğlu. Topu getiren Kerem Aktürkoğlu.
Tutamıyor değil oğlum, geriye dönüp vurdu.
İşte pozisyon bu. Etkili geldi. Çalımla geldi.
Evet, Galatasaray'daki ilk yarı bitti.
Aşka özel tasarladık.
Beşiktaş'taki de ilk yarı bitti. O zaman baba, ilk yarı hakkındaki görüşlerin neler?
Sonsuzluğu içine
Normal bir maç.
Ya, ama topu Galatasaray oynuyor.
Hiç oynadığını görmedim. Yan pas, geri pas, yan pas, geri pas.
Atak demiyorum. Pozisyon demiyorum. Topu Galatasaray ileri geri oynuyor yani. Antalyaspor bir şey yapamıyor. Beşiktaş maçını pek bilmiyoruz ama çok uzatmayalım. İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarı başladı. Dakika 56.
Baraj kalabalık.
Şimdi gol geldi.
Bu da çok kalabalık. Boffin kalesinde.
Evet, gol geldi. Ben inanıyorum. Geldi gol.
Dakika 7.
Ömer Bayram gol.
Antalya'da.
Gedson'a vurdurmaz Ömer. Ama tam da Gedson'luk yer.
İşaret geldi.
Hadi geldi gol. Geldi geldi.
Ömer geliyor. Ömer vuruyor. Boffin! Yine Boffin!
Bu adam çok güzel kaleci ya. Bu, var ya, ben Boffin'i Eskişehir'den beri seviyorum.
Ömer köşede sert.
Yemin ediyorum çok güzel bir kaleci ya. Ömer Bayram da güzel yere vurdu ama.
İlk yarıda çaprazdan denemişti şansını.
Harbiden güzel yere vurdu Ömer.
Yapamamıştı Ömer Bayram. Boffin üçlükle engellemişti.
Ama Boffin de tabii ki de klasını konuşturuyor.
Bu kez uçtu, uzandı, kurtarışı yaptı.
Şener'le Podolski arasında yaşananlar.
Şener Özbayraklı ile Podolski ve Podolski oyundan atıldı.
Bu ikinci sarının ardından kırmızı Podolski.
İkinci sarı oyundan atıldı Lukas Podolski.
Kırmızı Podolski. İkinci sarı ardından kırmızı.
Hak etti ama Podolski. Çok artistik başlık yapıyor.
Yine Şener'le mücadele.
Eski bir Galatasaraylı.
Yine yaşananlar.
Severim Podolski'yi ama Şener'e çok diklendi.
Ve sonrasında ikinci sarı. Kırmızı kart gördü Antalyaspor kaptanı Podolski.
Ve ikinci sarıdan kırmızı gördü. Haklı mı bilmiyorum.
Bence haksız.
Maçın başından bu yana birçok kez karşı karşıya geldiler.
Faulü Şener yapıyor bence.
Zaman zaman tansiyon yükseldi.
Yok, tekme atıyor Podolski.
Mücadele sertleşti.
Hayır, topa Podolski vuruyor bak.
Sonrasında burada Şener yerde. Konuşuyorlar. Şener kalkıyor. Podolski, Mete Kalkavan kartını çıkarttı. İkinci sarı bu. Ardından kırmızı.
Neye veriyor acaba Podolski'ye kartı?
10 kişi kaldı. Fraport'ta Antalyaspor.
Konuşmalarına mı yoksa topa Şener vuruyor?
Yaşananlar değişik açılardan yeniden görüntüye geliyor.
Ya oğlum yani öyle kastı bir topa girme hareketi yok adamın. Şeye adama Şener'e.
Denizli 1, Sivas 1.
Beton Tuşa kenarda, Denizlispor'da bir değişiklik daha olacak.
Denizli'nin kaybetmemesi lazım küme düşmemesi için. Baba bir de Beşiktaş'ın maçına gelelim.
Torreira
Beşiktaş 2, Kayserispor 1. Dakika 63. Bak berabere kalabilir harbiden. Beşiktaş bir tane daha atmazsa Kayseri yüklenir, atar bir tane daha. Bir de kendi maçımıza gelelim, Galatasaray maçına. Orada da skor 0-0.
Emre Demir kullanacak.
Cüneyt Çakır'ın saçları dökülmüş bence. Karşıladı Ömer Bayram. Antalya'nın 10 kişi olmasını Galatasaray değerlendirebilir mi? Değerlendiremez.
Öyle top oynasa değerlendiremez.
Ama top hep bizde. Antalya'ya geçmiyor.
Yani top bizde olması önemli değil.
Etebo.
Bak baba son...
Etebo bıraktı.
Topun kaleye girmesi önemli.
10 kişi Antalyaspor'da.
Bir dakika sana şöyle diyeyim baba.
Podolski kırmızı kart. Jetson Hernandez.
Son 3 sezondur. Son 3 sezondur yani hatta 4 sezon oldu ya.
Jetson gidiyor. Jetson'dan pas. Emre Kılınç. Emre yerden.
Son 4 sezondur.
Kerem döndürmüyor orada.
Geçen sezonkinin maçını bilmem.
Freddy Bünyamin yerde. Bir kramp durumu söz konusu sanıyorum.
Geçen sezon Antalya deplasmanı kaç kaç bitti?
Bünyamin kalkamadı. Hemen arkadaşı yardıma geldi.
Tam bilmiyorum.
İlk müdahale.
Vallahi Antalya deplasmanı hiç hatırlamıyorum da geçen sezon Antalya deplasmanını.
Arka arkaya sakatlıklar.
Ama 2017-18 sezonunda 1-0 bitti.
Ali Eren orada ilk müdahaleyi yaptı. İki genç oyuncu bu sakatlıklarla yan yana.
18-19 sezonunda da 1-0 bitti deplasmanı. Bizim galibiyetimiz Antalya deplasmanı.
Pozisyon ekranlara geliyor.
Bir önceki sezonunkini bilmiyorum. Ama tahminimce
Arda Turan ve Mustafa Muhammed oyuna girecekler.
hele şükür Okçu giriyor. Arda Turan giriyor, bir de Mustafa Muhammed giriyor.
Emre Akbaba ve Emre Kılınç.
Ve Emre Akbaba çıkıyor.
Emre'ler çıkıyor.
Arda giriyor. Çıksın.
Galatasaray'da Emre Akbaba, Emre Kılınç oyundan çıkanlar.
Pardon, Mustafa Muhammed giriyor. Arda giriyor dedim. Arda Turan hırslı bir futbolcu ama yani inşallah öyle kırmızı kart görmez.
Mustafa Muhammed, Arda Turan oyuna giren isimler oluyorlar.
Bak içime doğdu şimdi gidecek kırmızı kart görecek Arda.
Antalya'da dakikalar 64'ü gösterirken
Emre Kılınç da çıktı. Emre Kılınç'ı ben bu maç beğendim.
Galatasaray Perşembe günü geldi.
Emre Akbaba da idare eder ama Ömer Bayram.
Antalya'ya Mustafa Muhammed bu sabah indi.
Ömer Bayram'ı pek beğenmiyorum. Ama o friki çok hoşuma gitti ama yok.
Arabanın tozuyla Kerem faul kararı, Ali Eren faul yaptığını talep ediyor ama yerinden diyor.
Ya bu oynatsana işte. Kerem bile faul beklemiyor. Yani sen niye buna faul veriyorsun abi ya?
Mete Kalkavan yerinden diyor.
Gol geldi.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayı Kudyaşov vuruyor.
Etebo o noktada bıraktı Şener'e.
Ortala Şener, ortala.
Şener.
Hadi Donk forvette da nereye geri kaçıyorsun ya?
Şener Özbayraklı kaptanına Muslera'ya, ondan Ömer. Galatasaray yükleniyor yine.
Hadi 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 Donk ileri çık Donk.
Gedson Fernandes.
Hadi geldi gol geldi.
Gedson çalımlarla gitti, verdi pasını Donk'a.
Donk'un 2017-18 sezonu Buca Spor maçındaki Türkiye Kupası Buca Spor maçındaki şutunu çok özledim ya.
Şener. Halil içeride, Mustafa Muhammed içeride Şener. İlk harekete başladı ama devamını getiremedi.
O şut çok güzeldi. Şu maçlarda da biraz öyle şut çekse.
Ali Eren dokunuyor.
Bir salı akşamıydı. Saat 8.30 maçıydı.
Gedson.
Çok güzel maçtı Buca Spor.
Ryan Donk. Marcao takım halinde hücumda Galatasaray yine. Ömer Bayram.
Ya da babamın skor tahmini olsun yani.
Bir yakın savunma var Ali Eren'den. Kerem topu aldı, ortayı yaptı ceza sahasına. Atak devam ediyor. Direkten döndü Mustafa Muhammed.
<clears throat> Yeter be. Bu adamın var ya.
Son Mustafa Muhammed kaçan pozisyon.
Hep direğe vuruyor bu adam. Bak Rasim Ozan Kütahyalı bu forma numarası için hiç şey bakmıyordu baba.
Oyuna sonradan giren Arda ve Mustafa Muhammed. Direkten geri geldi top.
Sıcak bakmıyordu. Bu adam her vurdu direğe çarpıyor.
Tek dokunuş.
Gedson kim diye.
Etebo dokundu, kazandırdı Etebo.
Aa bak Gedson tanıyın.
Halil geliyor. Arda yanında. Mustafa Muhammed'e kaleye baktı.
Çak!
Sert orta kafa.
Ananı ya yeter ya.
Mustafa Muhammed uzaktan denedi Freddy.
Bu da harbi kalede Mekkeli müşrikler varmış gibi vuruyor yemin ediyorum. Var ya hiç affetmiyor. Baksana adam stopere kadar geldi.
Galatasaray yine etkili geliyor, tehlikeli geliyor. Mustafa Muhammed 2'dir yokluyor ancak Freddy ve direğe geçemedi.
Yemin ediyorum bir tane oyuncu hırsı belki tüm takıma hırs katabilir. Mecbur katacak. Forvet bu adam.
Mustafa Muhammed oyuna girer girmez ceza sahası içinde, dışında etkinlik ceza sahasında Halil.
Bu deli gibi koşunca diğerleri de koşmak zorunda kalacak. Hadi Ali vur!
Vur lan.
Vur!
Dar açı. Halil!
Of yeter vallahi delireceğim. Yemin ediyorum delireceğim ya. Terledim şurada be.
Galatasaray sağdan soldan hücumları sürdürüyor. Pozisyonları geliyor ve sarıyı atamıyor.
Gol gibi görünüyor kamerada. Kaleye uzaktan yakından alakası olmuyor ya. Spora nefes aldırmıyor.
Ortayı yaptı, kafa Kudryashov. Sakatlık var. Sakatlık durum diyor Mete Kalkavan, sakatlık var.
Kudryashov ne artistliğini Mustafa Arda Turan'a.
Arda yerde, hemen sağlık ekibini çağırıyor Mete Kalkavan.
Burnu kanıyor. Yok kanamıyor. Ne oldu ki ya?
Ancak şimdi gerek kalmadı diyebiliriz.
Bir de kel kafasıyla vuruyor ya.
Attı ortayı içeriye doğru. Kafayla Orgill.
Çak!
Orgill. Gedson Fernandes bir müdahale daha Freddy'den.
Ulan bu adamın maçtaki ikincisi ikincisi de savunmadan döndü ya.
Marcao. Atak yönü değişti Galatasaray'da. Şener geliyor.
Geldi şimdi.
Şener attı çalımı.
Şimdi geldi.
Şener gitti. Şener içeride.
Geldi geldi.
Şimdi orta. Bir şut.
Gol be! Mustafa Muhammed golle dönüyor ya. Okun at oğlum.
Atıyor.
İşte bu ya.
<laughs>
Salak kayamadı da.
Demişti.
O da gidiyor kayamadı.
5 maçta 3 gol attı. 5 maç durdu. Yine attı.
Ay ay.
Mustafa Muhammed attı.
Allah şükür vallahi rahatladım ya.
Ama ben de dedim geldi.
Galatasaray'ın golcüsü
Vallahi rahatladım ya. Allah'ıma bin şükür ya.
Testi negatif çıktı.
Mükemmel bir gol ya.
Kadroya katıldı.
Çok güzel gol ya. Halil ıskaladı, Mustafa Muhammed attı.
Ardından oyuna girdi, golünü attı.
Babam yine bir futbol yorumunu doğru biliyor. Baba seni de tebrik ediyorum. Vallahi mükemmel bir gol.
Galatasaray Perşembe günü Antalya'ya geldi.
Mustafa Muhammed. Abi adam atıyor ya. Evet maç bitti.
Galatasaray oldu. 1-0.
Baba maç hakkındaki görüşlerini alayım. Topu Galatasaray oynadı.
Boffin günün en başarılı isimlerinden biri.
Ama maç 1-0 bitti. İki tane.
Gole yapamadı ama kalesinde sayısız gol pozisyonunda sahne aldı, devleşti.
Arda ile Mustafa Muhammed'in girmesiyle iş değişti. Yoksa
Yani maç çok zevkli değildi.
Belki de skorun bu şekilde olmasının büyük kahramanlarından biriydi.
Ama yine topu Galatasaray oynuyordu. Boffin falan çok sinirli şu an. Valla maç 1-0 bitti. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten de maçtan sonraki canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.
Ve